Kader, sana bir paket bırakmışlar.
Bana. Kimden?
Bilmiyorum kızım. Kapıda buldum. Üstünde Kader yazıyor sadece.
Alo anne.
Beğendin mi telefonunu kızım?
Ya çok beğendim. Çok teşekkür ederim. E sen kendin mi getirdin?
Evet.
E keşke içeri girseydin. Niye beni görmeye gelmedin?
Caddedeki alışveriş merkezine gel. Orada seni bekleyeceğim.
Tamam. Tamam hemen geliyorum anne, bekle beni.